Sizlerin en iyi şekilde çocuklarını eğitime göndermeniz için, yeni okullar yapmak için mücadele ediyoruz. Sayın Valimiz, Milli Eğitim İl ve İlçe Müdürlerimiz güzel bir koordinasyon içerisinde okullar yapıyoruz. Burada da rekor bizde. Melikgazi olarak yirmi bir okul yaptık. Şu anda yirmi ikinci okulun temelini kazdık. İnşallah okulları yapmaya, açmaya devam edeceğiz. Şimdi anaokulundayız. Anaokulları son derece önemli. Ben öğretmenlerimize, özellikle müdürümüze anaokullarında görev yapan çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten ağaç yaşken eğilir derler. Anaokullarındaki öğretmenlerin görevleri son derece önemli. Çocuklarımıza bu yaşlarda verilecek temel eğitimler, ahlaki eğitimler, okumayla ilgili etkinlikler, iletişimle ilgili etkinlikler son derece önemli. Sadece anaokulu değil, ilkokul, ortaokul, lisede yapıyoruz. Özellikle buradan çıkan inşallah çocuklarımızın bir kısmı yeni yapmış olduğumuz meslek liselerine inşallah giderler diye düşünüyorum. Yakında kabası bitti, incesine başlayacağımız Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi tamamen burslu olmasını istediğimiz iş garantili bir meslek lisesi olacak. Türkiye'deki en önemli liselerden birisi olacak inşallah. Biz gençlerle, çocuklarla ilgili bütün projelere açığız. Şu anda sadece okul yapmada değil, kütüphanede yapma, kütüphane yapmada da Melikgazi Belediyesi olarak rekor hizmetler yapıyoruz. Şu ana kadar tam on beş tane kütüphane yaptık, akıl küpü kütüphaneleri. İnşallah bunların sayısı her geçen gün artacak. Bu nedenle altı yüz bin nüfusa hizmet eden Melikgazi Belediyesi şu anda Türkiye'de en çok okul yapan, en çok kütüphane yapan, en çok sağlık ocağı yapan, en çok park yapan belediye unvanını alıyor. Emeği geçen tüm mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada hayırseverlerimize de değinmeden geçmek istemiyorum. Saniye teyze aramızda. Sağ olsun bize okul yapımında maddi destek sundu. Geri kalanını da biz tamamladık ve okulu açtık. Saniye teyzeye teşekkür ediyoruz. Saniye teyze de rahmetli Şahin amca da biriktirmişler. Birikimlerini bize verdiler ve hayra dönüştü. Şimdi birçok ailemiz çocuğunu buraya gönderiyor. Nezih ortamda eğitim alıyorlar. İnşallah hayırseverlerle Melikgazi olarak rekor sayıda hizmet yaptık. Bu hizmetleri de devam ettireceğiz. Ben başta Saniye teyze olmak üzere tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için hepinize çok çok te- teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Beyimle bu beraber birlikte kazandık, beraber birlikte harcadık. Kalanını da anaokulu yaptırdım. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Bu ülkeyi, bu vatanı, bu bayrağı, bu inancı taşıyacak, götürecek iyi insanlar yetiştirmek istiyoruz. Yetiştirdiğimiz insanların dünyadaki akranlarıyla yarışabilecek şekilde bilimde, sanatta, kültürde, sporda en iyi olmasını istiyoruz. Bu düsturla da öğrencilerimize en iyi fırsatları hazırlamaya çalışıyoruz. Bugün burada bir Melikgazi Belediyesi klasiği var. Yine bir hayırseverimiz de Melikgazi Belediye Başkanlığımızın işbirliği içerisinde yapılan bir okulumuz var. İçinde yaşadığımız dünya düzenine baktığımız zaman bizim en önemli değerlerimiz çocuklarımız. Geleceğimizi emanet edeceğimiz, bu bayrağı dalgalandıracak, bu inancı, bu anlayışı sürdürecek olan onlar. Ve onlar bizim her şeyimiz, en kıymetlilerimiz. Biz onları çok seviyoruz. Ve onlar için de her şeyi yapmaya hayır, hazırız. Bu düsturla yola çıkan öncelikle hayırseverimize, Melikgazi Belediye'mize, bu okulun yapımında emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Güzel bir tablo. Yine bir Melikgazi klasiği dedi Milli Eğitim Müdürümüz. Ben aynen katılıyorum. Kendisini tebrik ediyorum. Ekibini tebrik ediyorum. Hayırseverlerimize dua ediyoruz. Özellikle rahmetli olan büyüğümüz Şahin abimize diyelim. Kayseri örnek bir şehir. Belediyecilikte marka bir şehir. Bunun aksine Allah'a şükür kimse iddia edemez. Yatırımdan yatırıma, hizmetten hizmete koşan bir şehir. Hiçbir zaman da mazeret üretmeyen bir şehir. İşte böyle güzel şehrin güzel insanlarına minnet duyar iken yapılan bu anlamlı çalışmayı tebrik ediyor. Emeğe geçenlere bir kez daha teşekkür ediyor. Hayırseverlerimize Cenab-ı Allah sizlerden razı olsun, helalinden daha çok versin diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Ya İlahel Alemin, bugün burada bir hayırseverimizin, Saniye teyzemizin, Şahin abimizin yaptırdığı anaokulun açılışı için buraya toplandık. Ya Rabbi, hayırseverlerimizin yaptığı hayırları dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Ve bu eserimizde, okulumuzda katkısı bulunan, emeği bulunan herkesin amelini makbul eyle ya Rabbel Alemin.
Saniye Şahin Yıldırım Anaokulu hayırlı uğurlu olsun.